Ama aynı zamanda Türkiye iki bin yirmi üç ve hatta iki bin elli üç hedeflerine ulaşabilmek için Desteğimiz ise tamdır.
OHAL süresi Bakanlar Kurulu kararıyla üç ay daha uzatıldı. Günler öncesinden sinyali verilen karara M H P açık destek vermiş, C H P ve H D P ise Erdoğan'ın OHAL maskesi altında topluma başkanlık sistemini dayattığını açıklamıştı. Karar sonrası dolar Ağustos'tan beri ilk kez üç nokta sıfır ikiyi aştı.
Mahkeme onların olsun, Cerattepe bizim olacak. Hepinize
Rize İdare Mahkemesi Cerattepe için ÇED olumlu raporu iptal edilsin talebini reddetti. Açıklanan kararda projenin ormanlık alanda yapılmasında mevzuata aykırı bir durum yok deniliyor. Kararla birlikte A K P iktidarına yakınlığıyla bilinen Özaltın İnşaat'ın madencilik faaliyetine izin çıktı. Darbe girişiminin ardından başlayan soruşturmalar kapsamında meslekten ihraç edilen hakim ve savcılar hükümetin krizi fırsata çevirdiğini savundu.
Gözaltına. Hakim ve savcılarımız asla böyle bir şey, adice bir şeyin yanında olamayız.
Yargıçlar Sendikası'nda bir araya gelen mağdurlar, darbe girişiminin bastırılmasının ardından demokrasinin kazanmadığını, siyasi iktidarın muhalifleri tamamen tasfiye ettiğini söyledi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı otobüs şoförleri belediyelere atanan kayyımları protesto için kontak kapattı. Protestodan habersiz olan vatandaşlar ulaşım konusunda büyük sıkıntı yaşadı. Kolombiya'da barış anlaşması referandumda reddedildi. Katılımın yüzde kırkın altında kaldığı referandumda anlaşmaya hayır diyenlerin sayısı evet diyenlerden yaklaşık altmış üç bin fazla oldu. Kolombiya lideri Santos barış çabalarını sürdüreceğini açıkladı. İngiliz Times gazetesi Türkiye'deki cadı avından etkilenen yabancıları haber yaptı. Amerikalı bir öğretmenin başına gelenleri aktaran gazete, gözaltına alınan öğretmenin sınır dışı edildiğini ve hakkında ömür boyu Türkiye'ye giriş yasağı konulduğunu yazdı. Times, çok sayıda yabancı öğretmenin benzer sıkıntıları yaşadığına dikkat çekti. Etiyopya'da hükümet karşıtı protestolara polisin müdahalesi facia getirdi. Yaşanan izdihamda üç yüz kişinin hayatını kaybettiği iddia ediliyor. Bölgedeki gerilim, hükümetin başkentin sınırlarını genişletme planı açıklamasından sonra başlamıştı.
Nobel Prize in Physiology or Medicine to Yoshinori Ohsumi.
Nobel Tıp Ödülü'nün sahibi belli oldu. Japon profesör Yoshinori Ohsumi Nobel Tıp Ödülü'ne layık görüldü. Ohsumi, hücrenin kendi kendini yemesi üzerine yaptığı çalışmasıyla Nobel aldı.